O tarafa nereye gidiyorsun? Masal. Masal. Şş. Hadi YouTube'da artık bizi izleme desteği veriyorlar. Aboneler. Masal Hanım. Masal İkra. Masal İkra. Masal İkra. Bakar mısın az bana? Arkadaşlar unutmayın, uzun videolarımıza izleme desteği verip kanalıma abone olursanız çok mutlu oluruz. Masal'la biz gene gezmelerdeyiz. Masal gene birilerinin peşine bakıyor. Masal İkra. Söyle bakalım. Buradayım ben, burada. Bak ben buradayım. Baba burada. Hadi öpücük atar mısın? Öpücük atıp el sallayacaksın ama öyle kuru kuruya ne öpücüğü atıyorsun? Yapıp el salla. Bay bay yap hadi. Efendim. Hadi mahallede insan avına çıkıyoruz seninle beraber hadi. Arkadaşlar uzun videolarımıza izleme desteği verip kanalımıza abone olun. Yine Masal'la her zamanki gibi insan avındayız. Mahalleden arkadaş avındayız. Öpücük şöyle yap bak. Şöyle el salla. Böyle. Heh. Hadi gel gidelim hadi. İnsan avına çıkıyoruz hadi. Devam et sen, ben peşinden geliyorum hadi. Koş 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 hadi. Gidiyoruz. Yavaş yavaş. Araba geliyor bak. Aa, araba geliyor. <laughs> Dur. <laughs> Kızım tamam, bu taraftan git hadi. Bu taraftan. Hadi bu taraftan git hadi. Araba gelmiyor şu anda. Tamam düşme. Arkadaşlar her zamanki gibi biliyorsunuz. Uzun videolar yapacağız. Haliyle. Şu tarafıma geç Masal.
Ne?
Şu tarafıma geç. El salla, öpücük at. Öpücük at bakmaz. Yap. Araba geldiği zaman nereye kaçıyoruz? Mesela araba dediğim zaman nereye kaçıyorsun? Kaç bakmaz. Araba geliyor. Kaç. Geliyor. Kaç. Kaç bir yere. Araba gelmediğini o da biliyor onun için. Araba geliyor. Kaç bakayım. Nereye saklanıyorsun araba gelince? Araba gelince nereye saklanıyorsun? Hemen saklan bakayım. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Tamam saklan oraya. Hah, tamam bekle. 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 Gerçekten de araba geliyor şu an. Bekle aferin. Aha Manok. Bekle bak. Ha geliyor. Bak gördün mü? Gerçekten de araba geliyor. Tamam bekle. Tamam. Çıkabilirsin. Aha kedi ise. Aha mınık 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 mınık. Aha aha. Şş. Masal. Aha aha. Hadi patileri de sev. Aha da gitti. Aa. Gel. Pis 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 pis. Mınuş. Aha aha aha. Aha. Aha bak. Gel. Oo kedi de güzel gözleri maşallah. Aha gel Masal. Mınuş. Gel gel. Aha. Aha aha aha. Gel. Masaldan korkuyor azıcık. Masaldan korkuyor kedi.
Ha. Aha. Ha arkadaşlarım bak Masal. Her mahallede bir arkadaşı var Masalımızın. Yukarıda komşular var. Masal, arkadaşın senin için ağlıyor şu anda. Her mahallede bir arkadaşım var Masal. Aha kediyi sev. Şş. Masal, bunu sevsene. Masal, Masal İkra. Arkadaşlar uzun videolarımıza izleme desteği vermeyi unutmayın. Bayağı ilerliyoruz ama izleme destekleri yetmiyor. Daha çok izlenmemiz gerekiyor. Şu dört bin saati geçmemiz gerekiyor. Masal'ın dedesi de geliyor, kayınpeder. Masal.
Zeynep sana küsmüş.
Aha Zeynep sana küsmüş Masal bak.
Küsmüş biliyor musun?
Ya.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Sen dışarı mı çıktın?
Evet arkadaşlar. Masal herkesi ziyaret ediyor. Yani unutmayın arkadaşlar, güzel videolarımız gelecek ama bunlar sizin vermiş olduğunuz destekler sayesinde olacak. Biliyorsunuz kanalımız dört bin saati geçmeye çalışıyor. Onun için uzun videolarımıza izleme desteği vermeniz gerekiyor. Abonelere geçtik. Artık uzun videolarımız kısa videolarda geçerli olmuyor. Onun için bol bol izleme desteği verin arkadaşlar. Hadi Masal gidelim gel. Masal. Hadi gidelim. Hadi geliyor musun? Gel. Gel hadi. Başka insan avlayalım. Gel seninle. Gel. Hadi. Gel. Mahalle arasına gidiyoruz. Gel. Gel diğer arkadaşların bakalım bakalım oradalar mı? Gel. Senin her mahallede bir arkadaşın var. Hadi koş. Koş koş, şu mahallede gitmiştik ya dün. Oraya gideceğiz. Aynı dünkü gittiğimiz yere bak, artık ne ne demeye başladı. Kızım dünkü arkadaşların oraya gidelim. Onlar kesin oynuyordur orada hadi. Bak dünkü araya gideceğiz, tamam mı? Dünkü gittik ya seninle beraber. Arkadaşların yanına gidiyoruz. Hadi onları bulacağız.